Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, önce kitabımızı tavsiye edelim. Evliliğimize Aşk Olsun. Bir aile danışmanının kitabı ve şu anda toplumda hakikaten aileler çatırdıyor. Ailelerde ciddi problemler var. Örfle de bir yere kadar. Bu yüzden eşlerin birbirine karşı olan ilgisi, alakası ve davranışları nasıl olması lazım? Bunu ilmiyle, yani işi bilen kişiler tarafından yazılmış kitaplar ya da anlatılan videolarla lütfen ailenizi, evliliğinizi bir kontrol edin. Belli bir yaştan sonra geri dönülmez yollara giriliyor. Onun için tavsiyem lütfen, hani şu anda yani özellikle yurdumuzda bir seans alıp ciddi paralar verip gittiğiniz zaman zaten sizinle ilgilenen doktor bir seansta bu iş olmaz, birkaç kere gelmeniz lazım diyor. Ailenizi kurtarayım derken bu sefer cüzdanınızı ciddi manada zarara uğratabilirsiniz. Onun için hazır kitaplar var. PDF'leri var, internette ucuz. Ya da bu şekilde aile danışmanlarının yazdıkları kitaplardan destek alabilirsiniz. Onun için tavsiye ediyorum. Dostlar, videomuz bizim Cazgır hocamız var ya, emlakçı, konakçı diyorlar. Yine bağıra bağıra bir şey anlatıyor. Ama ehl-i sünnet akaidinin sağlam hadisin ayetleri iptal ettiğini savunan bu insanların iptal ettikleri en önemli ayetin tersini uyguluyor. Şimdi bir ayeti inkar ediyorlar. İnkar ettikleri ayet Bakara 284. Şimdi bu videoda inkar ettiği ayetin hükmünü uyguluyor. Şimdi önce seyredelim, sonra ne demek istediğimi anlatayım dostlar. Bakın şimdi bu çok önemli bir video düşünme metodu açısından. Eğer siz doğru yerde durdurup doğru soruyu sorarsanız adamların nasıl ikiz kuleler gibi devrildiğini göreceksiniz. Nasıl saçmaladığının farkına varacaksınız. Bunlar beyin yamyamları. O kadar net ve güzel bir video ki dostlar. Ve tam suçüstü. İtiraf ediyor. Bakın dinleyelim.
İki kardeş altlı üstlü otururlarmış. Hemen kısaca özetleyeyim size. Bir tanesi çok dindar, bir tanesi fuhşiyat içinde.
O kardeşi diyor ki ona, ya abi diyor bırak bu işleri, hep namaz namaz olur mu, gel bak bir gece alem yapalım diyor. Hep böyle onu kışkırtıyor, o sabrediyor. Öbür dindar da diyor ki kardeşim bırak şu günahı diyor ya, gel bak camiye gidelim falan filan. O ona bunu, o ona bunu telkin ediyor. Bir gün o dindar olan diyor ki ya gideyim bir gece felekten çalayım da tövbe ederim nasıl olsa diyor. Evin üst katından aşağı inmeye başlıyor. O günahkar olan da diyor ki ya abim beni hep davet ediyor. Gideyim de bir tövbe edeyim, onunla ilim okuyayım diyor. Merdivende yukarı böyle gidiyorlar. Patır kütür bir düşüyorlar. İkisi de o anda ölüyor. O çok dindar olan günaha giderken ölüyor. Son nefes. O çok günahkar olan ilme tövbe etmeye, Allah'tan af dilemeye giderken ölüyor. Son nefes, son nefes. Allah bizi son nefeste imanla ölenlerden eylesin.
İşte arkadaşlar bunların bu son nefes takıntısı var. Şimdi anlattığını duydunuz değil mi? Beraber düşünelim. Şimdi ehl-i sünnet vel cemaat akaidine göre kalplerden geçenlerden dolayı hesaba çekilmezseniz fiiliyata geçerse, eyleme geçerse hesap vereceksiniz. Daha adam ne zina yapmış, ne kumar oynamış, ne içki içmiş, ne adam öldürmüş. Adam niyetlenmiş. Niyetlenmiş ve yürüyor. Bakın niyetlenmiş ve yürüyor. Öteki de daha ne namaz kılmış, ne oruç tutmuş, ne hacca gitmiş, ne onu yapmış, ne bunu yapmış. Serserinin teki. O da iyi bir şey yapmak için niyet etmiş yürüyor. Şimdi be münafıklar, be beyin yamyamları. Siz demiyor musunuz? Kalplerden geçenlerden dolayı hesaba çekilmeyeceksin. Eyleme geçerse hesap vereceksin. Fiiliyata geçerse hesap vereceksin. Merdivenden inen adamı zinadan nasıl yargılıyorsun? Merdivenden çıkan adama namaz kılmış mükafatı nasıl veriyorsun? İşte dostlar bakın, eğer hakikaten ayetlerin farkına varırsanız, anlayarak Türkçe Kur'an okursanız, Allah Türkçe biliyor. Vallahi biliyor. Allah rızası için Allah sizden bunu istiyor. Lütfen anlayarak Kur'an okuyun. Bakın Allah Bakara suresi 284. ayette diyor ki, kalbinizden geçenlerden dolayı ister açıklayın, ister açıklamayın. Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Kalbinizden geçenlerden hesaba çekileceksiniz. Fakat bunu okuduğum zaman bazı insanlar şöyle anlıyor. Kalbinden zina geçti, bana zina cezası yazılacak. Hayır kardeşim. Düşünmenin cezası başka bir şeydir. Yapmanın cezası başka bir şeydir. Düşünmeyi yapmakla karıştırmayın.
Düşündün, vazgeç, tövbe et. Sadece düşündün. Ama düşündüğünden dolayı hesaba çekileceksin. Peki neden ayet niye böyle söylüyor? Dostlar, düşünmeden kötülük yapamazsınız. Bir kötülük yapmak için önce düşünmeniz lazım o kötülüğü. Düşünmeden yaptığınız kötülüğe kaza denir, kaza. Kötülük plan ister, hesap ister. Onun için Allah diyor ki plan yapma. Bu adamların son nefes hikayesi ehli sünnet hikayesidir. Onun için 60'ından, 70'inden, 80'inden sonra hacca giderler. Neden? Çünkü son nefes önemli. Son nefes önemli. Adamlarda öyle bir cehalet var ki, lütfen siz sorun ya. Tuvalette, tuvaletini yaparken, dışkısını çıkartırken, depremden, kalp krizinden, tansiyondan, herhangi bir şeyden ölen adam bok yoluna mı gitti? Adam tuvaletin üstünde öldü. Ne olacak? Düşün, idrarın üstüne adam yığıldı kaldı. Ne olacak? Eyvah! Adamın son nefesine bak. Kenefte öldü. Allah'tan korkmaz. Allah'tan korkmaz. Bakın, tane tane söylüyorum. Nasıl öldüğünüz önemli değil. Nasıl yaşadığınız önemli. Önemli olan nasıl yaşadınız. Siz yaşadığınıza bakın. Adam her haltı yiyor. 80'inde, 85'inde, 90'ında hacca gidiyor. Tansiyon, şeker, kolesterol, kalp krizinden Mekke'de ölüyor. Ne mübarek adammış ya. Mekke'de öldü. Ebu Cehil de Mekke'de öldü. Mekke'de ölmek adam mı kurtarıyor? Hacca gidenler bilirler. Resul'ün evi Ebu Cehil'in evinden Kabe'ye daha uzak. Ebu Leheb, Ebu Cehil adını ne derseniz deyin, onun evi Kabe'ye Resul'den 2 kat daha yakın. Kabe'ye Ebu Cehil 200 metre ise Resul'ün evi 400 metre. Ya da 100 metre ise 200 metre. Yakınlık kurtarmaz. Nerede öldüğünüz sizi kurtarmaz. Nasıl öldüğünüz sizi kurtarmaz. Sizi kurtaracak olan şey nasıl yaşadınız. Bir ömür verdiğiniz emeği son saniyeye bağlayan tasavvuf dinine bağlı ehli sünnettir. Tasavvuf dininin ehli sünnet adamı öldüğün saniyeye bakar senin akıbetin için.
Ama şu da bir gerçek. Kardeşim, sen doğru bir hayat yaşarsan öldüğün yer ya da öldüğün andaki halinde gayet normal olarak iyi bir yerde olur. Bunda şaşırılacak ne var? Adam namazını kılıyorsa, yardımını yapıyorsa, iyi bir insan ise, çevresindekilere yardım ediyorsa, ailesine karşı huzur içindeyse, ya huzur içinde ailesinin yanında, ya yardım ettiği insanların yanında, ya da camide ölür. Adam zaten orada. Kötü bir insan, meyhanedeyse, birhanedeyse, oradaysa, buradaysa, o adamın oralarda ölme ihtimali daha fazladır. Ama bir ömür teraziye konacak, bir ömür. Nerede öldüğü, nasıl öldüğü değil. Bir ömür teraziye konacak. Bu kafayla adam birisini öldürmeye niyet etmiş, öldürmeye giderken trafik kazasında ölse bu mantığa göre adam cehennemlik. Masum bir insanı öldürmeye giderken öldü ya, bitti. Niye? Çünkü cinayet işlemeye gidiyordu, bitti. 70 yıl çöp, 60 sene bitti yani. 60 seneyi teraziye koymuyoruz. Öyle mi? İşte bu kafa, kötü yoldaki bir kadın ayakkabısıyla köpeğe su vermiş, cennete gitmiş. İşte bir alim varmış. O alim namaz kılmaktan mermeri yamultmuş. Mürekkepleri bitirmiş kitap yazmaktan. Sonra bir gün kitap yazarken, ilim yaparken mürekkebe konan sineği öldürmüş. Mürekkebe sinek nasıl konuyor onu da bilmiyoruz. Yani sinek sizin kadar mal değil. Yani neye konacağını bilir. Ondan sonra o adam da sineği öldürmüş, cehenneme gitmiş. Masum bir sineği öldürdüğü için cehenneme gitmiş. Ya arkadaşlar, bu palavraları bu adamlar anlatıyor. Bu adam, bu bizim cırtkan emlakçı, devletin koruması altında. Bunun yanında sivil polisler falan geziyor. Bunu öyle koruyorlar yani. Yani öyle bir şey var. Adamın reklamı var. Adamın belki 200-300 tane videosunu yaptım. Adamdaki palavra Avcılar Derneği'ni sollamış gitmiş kardeşim. Bu kadar da palavrayı bu adam nasıl üretiyor ya? Bir de bağıra bağıra anlatıyor. Bağıra bağıra anlatıyor. Yani bir hafta adama video yapmasam benim başım ağrıyor. Kendimi rahatsız hissediyorum. Fenalık geçiriyorum. Hemen diyorum şuna bir video daha yapayım diyor. Adam üretmeye devam ediyor. Sallamaya devam ediyor yani. Sallamak da serbest zaten. Salla gitsin. Adamlar biri merdivenden iniyor, biri merdivenden çıkıyor, patküt ölüyor.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya deprem oldu de. İkisi birden kalp krizi geçirdi de. Merdivenin müteahhiti merdiveni kötü yapmış. Birdenbire merdiven yıkıldı de, çöktü de. Paldır küldür nedir ya? Konu ne biliyor musunuz? Siz diyor oralara bakmayın diyor. Ben size diyor bir şeyin ana fikrini anlatacağım diyor. Mesele diyor merdiven değil diyor. Onu boş ver. Mesele merdiven değil. Mesele diyor sen diyor son nefesinde öldün, son nefesinde ne halt ediyordun? Önemli olan o. İki kardeşler bir tanesinin bir ömür yaptığı ibadet çöpe gidiyor. Ötekinin bir ömür yediği naneler yanına kar kalıyor. Ve bu adam da son nefes, son nefes. Aman ha son nefes. Bu kadar basit dostlar. Dinlediniz mi? Anladınız. Ama artık itiraz etmeniz lazım. Çevrenizdeki insanlara bu insanlara karşı uyarmanız lazım. Bu soruları sormanız lazım. Ya bunun gibi düşünenlere sorun. Deyin ki ya adamın birisi bir ömür namaz kılmış, oruç tutmuş. Sonra bir gün kumar oynamaya giderken ölmüş. Ama sadece giderken. Kumar falan daha oynamıyor. Sadece yola çıkmış. Ölmüş. Ne olacak bu adamın hali? Ne olacak bu adamın hali? Sorun. Ya bu kadar basit ya. Eğer samimi ise cehennemlik demesi lazım. Ehl-i sünnet akaidine göre son nefeste niyeti neyse ona göre. Yoksa şeytan son nefeste imanını alıyor bunlar. Bunlarda öyle dandik bir iman var ki şeytan son nefesinde bir ömürlük beslediği, bir ömür dayandığı, bir ömür kullandığı imanını, o kadar dandik bir imanları var ki şeytan geliyor son nefesinde kandırıp alıyor. Sen adam olsan senin son nefesinde şeytan imanını alabilir mi ya? Ama adam olman lazım. Tasavvuf ehli değil. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.